Azem, ben senden özür dilerim. Ya, duyduğum anda o haberle baş edemedim. Ya senin yanında olmam lazımdı ama...
Kendini suçlamak benim işim. Sen hiç bulaşma işe.
Sen de girme artık o işe. Azem yeter ya. Şu lanet olayı bir unutalım be kardeşim.
Nasıl unutabiliriz? İnsan hatırladıklarından ibaret değil midir?
Hatırladıklarımız da unuttuklarımızdan arta kalan değil midir?
Unuttuklarımızdan hatırladığımız şey.